Sergen Yalçın'ın hazır oyuncu alacağız demesine rağmen Brezilya'dan gelen haberler Beşiktaşlıların kafasını karıştırdı. Siyah beyazlılara 2024'ün Ağustos'undan 2025'in Haziran ayına kadar yaşadığı sakatlık yüzünden sahalardan uzak kalan Matías Viña yazıldı. Kariyerinde AS Roma ve Bournemouth gibi takımlar olan Uruguaylı sol bek en son 9 Kasım'da 2 dakika sahada kaldı. Ondan önce ise Eylül ayında 33 ve 45 dakikalık iki maç performansı var. Rakip River Plate, ESPN'e göre Flamengo'nun 2026 planlarında yer almayan Matías Viña, şu anda River Plate ve Beşiktaş arasında gidip geliyor. Arjantin ve Türk kulüpleri Brezilya ekibine benzer teklifler sundu. Satın alma opsiyonlu kiralama. Rio de Janeiro kulübünün, Uruguaylı sol bek oyuncusunun transferi konusunda büyük engeller çıkarması beklenmiyor. Zira Filipe Luis'in bu pozisyon için Alex Sandro ve Ayrton Lucas olmak üzere iki oyuncusu daha bulunuyor. 2028'e kadar sözleşmeli Viña, 2025 yılında çok az forma şansı buldu. Sadece 10 resmi maçta oynadı. Uzun süre sakatlık geçirdi ve bu nedenle takımda yerini kaybetti. 28 yaşındaki Matías Viña'nın Flamengo ile Aralık 2028'e kadar geçerli bir sözleşmesi bulunuyor. Haberlere göre, Viña diğer kulüplerin kendisiyle iletişime geçmemesinden pek de memnun değil. Şu anda Arjantin ekibiyle transferiyle ilgili görüşmeler devam ediyor. Her iki taraf da olumlu bir sonuç konusunda iyimser.